İlhan Şen 19 Aralık 1987 Bulgaristan'da dünyaya geldi. Ailesiyle birlikte 2 yaşındayken İstanbul'a yerleşti. İlköğretim ve ortaokulu İstanbul'da tamamladı. Ardından üniversite eğitimini Yıldız Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünde tamamladı. 2008 yılında katıldığı Türkiye'nin en iyi model yarışmasında finalist oldu. En iyi mayo modeli seçildi. 2009 yılında ise Türkiye'nin en iyi modeli seçildi. Daha sonra Bulgaristan'da düzenlenen Türkiye'nin en iyi modeli yarışmasında Türkiye'yi temsil etti ve Avrupa'nın en iyi modeli seçildi. Bir süre modellik yaptıktan sonra oyunculuk eğitimi aldı. Oyunculuk kariyerine Mehmet Bir Cihan Fatihi dizisiyle adım attı. Dizi 20 Mart 2018 tarihinde Kanal D ekranlarında yayın hayatına başladı. Dizinin yönetmen koltuğunda Cevdet Mercan oturdu. Senaryosunu ise Ercan Mehmet Erdem kaleme aldı. Tarih ve kurgu tarzındaki Türk yapımı televizyon dizisi 2. Mehmet'in İstanbul'un fethiyle başlayan iktidar mücadelesini konu aldı. Dizide Şehzade Alaaddin karakterine hayat verdi. Burada Kenan İmirzalıoğlu, Çetin Tekindor, Gürkan Uygun ve Büşra Develi ile birlikte çalıştı. Dizi 1 Mayıs 2018'de final yaptı. Ardından yine 2018 yılında Şahin Tepesi dizisinde yardımcı oyuncu olarak Mete karakteriyle karşımıza çıktı. Senaryosunu Melek Gençoğlu'nun yazdığı, ATV'de yayınlanan dizide birbirlerinin hayatından çalan iki kadının hak ve güç savaşı, bu savaşın ortasında kalan iki gencin aşkları, aşkları için verdikleri mücadele ve bir ölümün ardındaki büyük sır konu edindi. Dizide Zerrin Tekindor, Ebru Özkan, Boran Kuzum, Aybüke Pusat, Murat Aygen ve Esra Dermancıoğlu ile başrolü paylaştı. Dizi 6 bölüm sürdü. 2019 yılında yine yardımcı oyuncu rolüyle Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'da boy gösterdi. Burada Ferman Façalı rolünü canlandırdı. Türü aksiyon, suç ve dram olan dizi izleyenleri adeta ekran başına kilitledi. Toplam 6 sezondan oluşan dizi yeraltı dünyasını konu edindi. Başrollerinde Oktay Kaynarca, Yunus Emre Yıldırımer, Ozan Akbaba, Tarık Ünlüoğlu, Deniz Çakır, Müjde Uzman, Sanem Çelik, Meryem Üzerli, Olgun Şimşek ve Mesut Akusta gibi başarılı oyuncular yer aldı.
Dizi projelerine hız kesmeden devam eden Şen, 2020 yılında Ramo dizisinin kadrosunda yer aldı. Burada Neco karakterine hayat verdi. Dizinin ilk bölümü 14 Ocak 2020 tarihinde yayımlandı. Yönetmenliğini Çağatay Tosun üstlendi. Senaryosu Toprak Karaoğlu, Seda Karaoğlu ve Birol Tezcan üçlüsü tarafından yazıldı. Aksiyon ve dram türündeki Türk yapımı televizyon dizisi cesur, zeki ve haksızlığa dayanamayan Ramo'yu anlattı. Gerçek bir karakterden kurgulanan dizide Ramo karakterine Murat Yıldırım hayat verdi. Başarılı oyuncuların bir araya geldiği dizide Esra Bilgiç, İlker Aksum, Mehmet Yılmazak, Emre Kınay ve Atilla Olgaç birlikte çalıştı. 2021 yılında Seni Çok Bekledim dizisinde Erol Eren karakterini canlandırdı. Gala Yapım ve Deniz Film yapımlı dizinin yönetmenliğini Şahin Altuğ yaptı. Senaryosu Özcan Deniz tarafından kaleme alındı. Başrolleri Özcan Deniz, İrem Helvacıoğlu ve Mustafa Uğurlu paylaştı. Dram türündeki dizi tutunamadı ve 13. bölümle final yaptı. 2021 yılında ise resmen kariyerinin dönüm noktasını yaşadı. Karşımıza başrol olarak çıktı. İlk bölümü 18 Haziran tarihinde yayınlanan Türk yapımı dram ve romantik komedi türündeki televizyon dizisinde Ozan Korfalı karakterine hayat veriyor. Dizide Ozan ve Esra'nın kimi zaman hüzünlü, kimi zaman deli dolu aşkları konu ediniyor. Esra karakterine Burcu Özberk hayat veriyor. Hala yayın hayatına devam eden dizi reytingleri alt üst ediyor. Başrollerinde Burak Yörük, Melisa Döngel, Mehmet Korhan Fırat gibi başarılı oyuncuların bulunduğu dizi bir Güney Kore yapımı olan diziden uyarlandı. İlhan Şen rol arkadaşı Burcu Özberk ile aşk yaşıyor. İlk zamanlar inkar eden çift çıkan haberleri doğruladı.